Yadigar Ejder aslında kimdir? Bu videomuzda size Türk sinemasında Gaffur karakteriyle bilinen Yadigar Ejder'i anlatacağız. Gerçek adıyla Adnan Ayberk'tir. bin dokuz yüz elli bir yılında orta halli bir ailenin altıncı çocuğu olarak Sivas'ta doğdu. İlkokul üçüncü sınıfta bıraktı. bin dokuz yüz altmış yedi yılına gelindiğinde İstanbul'a taşındı. Yeşilçam'da figüranlık yapmaya başladı. Birçok filmde yardımcı oyuncu olarak oynadı. Kemal Sunal'ın filmlerinde oynadı. Yadigar Ejder olarak tanındı. iki yüzden fazla filmde oynadı. Şark Bülbülü filminde Mazlum, Gerzek Şaban filminde Kahveci Hamza, Doktor Civan'ın filminde Gafur karakteriyle hatırlanır. Yönetmen Memduh Ün kendisiyle tanışması şöyle anlatır. Yadigar Ejder'i ilk kez Levent'teki evimizden hatırlıyorum. Odun kırmaya gelmişti. Üzerinde hiçbir şey yoktu. Mont vermiştim ona. Kan davasından yattığını, cezaevinden yeni çıktığını söylemişti. Ona uygun elbiseyi bulmakta zorlanırdık. Tarla başında bir terzi vardı, o dikerdi elbiseleri. bin dokuz yüz doksan bir yılında ölümü uzun süre Taksim Park'ta donarak öldü iddiaları anlatıldı. Günümüzdeki güvenilir bilgilere göre yüksek tansiyon, şeker hastalığı nedeniyle beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetmiştir. Bazı anlatılara göre kafasını duvara çarpmış olabilir. dört Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da ölen Adnan Ayberk, Beyoğlu Kulaksız Mezarlığı'na defnedilmiştir. Biz onu her zaman Türk sinemasındaki oynadığı harika karakteriyle hatırlayacağız. Sevgi ve saygıyla anıyoruz.